I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda ve Minecraft'ta Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Skywars'ın yeni bölümündeyiz. Daha çok yeni Skywars videosu istiyorsanız alttan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve önceki videolarımı da izleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Hemen şuradan açayım şu chest'i. İşte full iron sanar bazıları ama biz full diamond takılırız. Full diamond takılmanın bize yararı olmaz arkadaşlar ama yani bu bir şakaydı. Nasıl yararı olmaz? Abi en çok yararı olan şey bize full iron takılmak. Ha, şunu toplayabiliriz mi? Şuraya bir şey koyalım. Bak işte abi, bu adam gibi olursanız hiçbir şey başaramazsınız. Adam oynamayı bilmiyor. Sadece ok atıyor. Ok atmaktan başka çaresi yok çünkü o adamın. Ama oyunda ikili tim var abi. Bu beni çok üzüyor. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bence düşüyordum. İnşallah kazanırım bu oyunu. Oo, düşüyordum. Ben de vuralım. Şekil mi yapıyorum? Yürü lan oradan. Şekil yapma bize. Ama aldım. Hemen şuradan atalım şunu. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Ve şunu da. Şunu da. Ve şunu alalım. Hadi abi görüşürüz. Aras Kargo'yla seni öbür dünyaya paketliyoruz. Öl artık be. Ve GG. Abi beni kim okladı şimdi, gelsin yüzüme. Hadi bakayım. Hayır, onu attım. Güç 3 yumruk 3.
Güzel bir ok bulmalıyım. Yay bulmalıyım pardon. Yumruk. İkili bir şey buldum. Tamam. Bunu atayım. Bunları hepsini atayım. Şunu da atayım. Şunu şöyle yapıp şunu da atayım. 57 tane GP'miz var. Rekor mu kırıyoruz? Neredeyse bir stack. Bir stack GP. GP sıçmak buna denir abi. Tuvaletten GP mi çıkartıyoruz biz? Hemen şuradan da bir gidelim. Aa, buradan da Golden Chair çıktı. GK çıktı buradan da. Heh, tamam. Yetişmedi. Boyumuz yetmiyor. Bu arada arkadaşlar serimin yani Skywars serisinin hızlı hızlı gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bu beni gaza getiriyor. Ya şu anda bu serinin kaçıncı video olduğunu bilmiyorum çünkü yani kaçıncı video olduğunu değil de yani kaçıncı video olduğunu biliyorum aslında ama sizin bu videonun kaçıncı olduğunu söyleyip aklınızı karıştırmak istemiyorum. Çünkü bunun geliş tarihini bilmiyorum arkadaşlar. Buraya koyulmuyor değil mi? Ne saçma bir şey bu ya. Şuradan da şöyle bir çıksın. Ve şu suyu gitti. Şuradan. Abi of, kim attı onu? Ve sen de gör sürop. Kardeşim bay bay dedim sana, bay bay. Bay bay sana sen, bay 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 bay. Ve GG bana mı GG? Evet bana GG. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı tabii ki de. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.